Evet, şimdi Ziya abim şu anda burada Mısır çarşısına gidiyoruz. Oraya üç çeşit, burada da bir kahve var. Türk kahvesi herhalde. Türk kahvesinin ismi Kafe Diyar. Bak Ziya abi kahvenin ismine bak bak. Kahvenin ismine bak. Gördün mü? He? Evet, Kafe Diyar'a geldik. Ondan sonra diğer Ziya abim, Ziya abim de kendisi özbez Diyarbakırlı. Hani görünce biraz şaşırdı. Ondan sonra bak burada bak, bak padişah baklava var. Baklava. Baklavacıdan tut, restoranından tut. Ondan sonra Startmos, burada da grilden tut, kafe, kuchen, pasta. Her şey var değil mi baba? Her şey var. Yok yok işte. Kreuzberg'in en şey özelliği bu. Evet, şimdi Ziya abim buradan böyle geldi. Ziya abi biraz ileri dur, ben arkadan alayım seni. Görünsün böyle, çevre görünsün. Evet. Burası dediğim gibi Berlin Kreuzberg. Türklerin rekor kırdığı yer. Kürtlerin, Türklerin, Arapların, Arnavutların, balıkçıdan tut, hamsiden tut. Bak inanır mısın? Ha, balıkçı bile var ya. Taka restoran diyor. Balık restoranı. Karadeniz balıkçısı o bile var. Ondan sonra burada bir restoran da var burada. Bu ne restorantı? Evet, şimdi geldiğimiz Ziya abimle burada. Ziya baba bu tarafa doğru geç. Evet, şurası gördüğün komple. Evet, görmüş olduğun yer Kreuzberg'in Kottbusser yerindeyiz. Aynen orada böyle bir tam direkt Kottbusser doğru görünüyor abi. Kottbusser Tor görünüyor o bölge. Evet. Harika bir manzara. Evet, şimdi burada böyle Kreuzberg Zentrum diyor. Zentrum yeri de burada. Berlin Kreuzberg Zentrumu. Evet, ya bir merdiven böyle yukarı çıkıp bak oradan böyle direkt bütün çevreyi görebilirsin. Güzel mi abi orası? Evet. Buraya.
Evet, Ziya abim şu anda yukarıda. Evet, Ziya abim yukarıda. Mısır Şahsı'nın üzerinde şeyinde. Binasında. Bakıyor. Burası da Zentrum Kreuzberg. Evet. Lezzet Grill. Harika bir yer ya. Allah yardım dostlar. Canlar dostlar, yani burası var ya, burada gör yok ya. Hani ya dünyanın en fazla yabancı olan bölgesi Berlin ya. Dünyanın en büyük yabancı olan bir şehir yani. Büyük şehir. En büyük büyük şehir yani. Afrika'sından tut, Albanasından, Arnavut'undan, Makedon'dan, Bulgar'ından, Rus'undan, Ukrayna'ndan, Türk'ünden, Kürdünden, her şeyinde yani. Rekor. Evet. Harika ya. Gerçekten harika. Gerçekten harika ya. Cennet bahçesi ya. Resmen buralar var ya. Diyorum ya hani Türkler yani neler yapmıyor ki burada. Ya neler yok ya. Her şey var, her şey, her şey. Kendileri bile üretiyor, inanır mısınız? Bazı içecekleri bile kendileri üretiyor yani. Harika ya. Gerçekten harika. Muhteşem bir yer. Herkese tavsiye ederim burayı. Dostlar, canlar. Gelin, görün. Dünyanın yani dedim ya en büyük metropol yani yabancıların olduğu bölge. Özgürlüğü olsun. Hani arkadaşlığı olsun. Ondan sonra sempatik insanlardan tut. Yürekli insanların olduğu yer. Berlin. Gerçekten de her yere tavsiye ederim Berlin'i. Bunun haricinde yani burası Türk bölgesi olduğundan dolayı Kreuzberg, Neukölln, ondan sonra Kreuzberg, Neukölln, Schöneberg, Spandau, buralar Türkler var ya rekor diyor. Yani rekor bir e, Türklerin olduğu, yabancıların olduğu bölge. Ama onun haricinde dedim ya her şeyi üretiyorlar. Döneri kendileri yapıyorlar, pideyi yapıyorlar. Bak mesela şimdi dönerci de burada adam pidesi Türk pidesi, döner Türk pidesi. Patatesi bile inanır mısın? Kendi imal ettikleri salamlar olsun. Fabrikadan tut kendi limonuna kadar üreten bir Ee, şey, hani millet şu anda Avrupa bunu biliyor. Hani vatana millete hayırlı olsun dersin ya. Bak bunu bir yabancı olarak bir Türkiye'den gelen nesli olan bir insan bunu gerçekleştiriyor. Yani bunu yapıyor. Ziya abi. Burada bir, demek istediğim olay şimdi biraz önce anlattım. Pidesinden, adam pideyi üreten, yapan Türkler. Dönerinden yapan Türkler. Her şey yani. Adam limon suyu bile basıyor. Onun şeyini bile almış.
Evet.
E, makinasını bile.
Evet.
Hani sen diyordun ki ben tamam limon suyu ısmarlayayım. Türkiye'den getireyim diyordun.
Evet.
Adam şimdi onu affedersin bırak burada yapıyor ya. Baksana gör, kendin gördün yani. Neler gördün mesela? Hani bir iki dakikalık bir röportajını alabilir miyim? Yani sen ne gördün? Neler gördün burada? Bir de senin dilinden olsun baba.
Her, hemen hemen her şeyi gördüm ben. Şu işkembesinden tut, limoncusundan tut, çiğ köftesinden tut, baklavasından tut. Her şeyi gördüm.
Her şeyi yapıyorlar.
Hemen hemen evet.
Sen ne oldu? Şimdi bunlar güzel, faydalı bir şeyler mi? Bu, bu, bu vatana faydalı bir şey değil mi?
Evet, çok faydalı.
Adam vergisini veriyor, limonun vergisi var, işkembenin vergisi var. Ödüyor, yapıyor mu? E bu, bu ülke de o zaman gurur duyması lazım.
Evet, yapıyor. Evet.
Böyle insanlardan. Vergi veriyor çünkü. Bak görün biraz önce gittin köşeye, limoncu bile var ya.
Tabii tabii.
İstanbul'dan farkı yok. E bunun adam bu limonu paraya verip almıyor mu?
Evet. Alıyor.
Vergisini veriyor. E balıkçıyı gördün. İşkembeci de dönerci gördün. Müşterisini gördün. Bunlar faydalı insanlar değil mi abi?
Tabii.
Demek istediğimiz olay bu. Ziya abim buradan Berlin'e size ben de öyle selamlar, sevgiler.
Eyvallah. Hadi herkese selamlar.
Hayırlı Ramazanlar değil mi abi?
Evet, herkese.
Hayırlı bayramlar. Bayramımızı da kutluyoruz buradan.
Eyvallah.
Cümleten Allah'a emanet olun. Her şeyi gönlünüzce olsun. Her şey, bütün güzellikler sizin olsun. Selam, Berlin'e selamlar.